Baba nereye gidiyoruz?
Vallahi Faiz amca ben de merak ettim.
Şinasi şu okulu açtığından beri oğlum nasıl bir katkı sağlayabilirim diye düşünüp duruyorum. Sonunda buldum galiba.
Şimdi iyice merak ettim.
Neriman konservatuvara giderken seninle birlikte gittiğimiz müzik aletleri satan bir dükkan vardı, hatırlıyor musun kızım?
Evet.
Hadi şimdi bizi oraya götür.
Ah be Neriman, neredesin be kızım? Ha, Fahriye sen misin kızım? Neriman orada mı?
Yok, çıktılar onlar.
Çıktılar mı? Kiminle çıktı? Ya Fahriye doğru dürüst anlatsana kızım şunu.
Ay Faiz amca aradı, neredesin dedi. Neriman okuldayım dedi. İyi tamam geliyorum dedi, çıktılar. Ben de arıyorum Neriman'ı, açmıyor Gülter abla.
Tamam. Hay Allah. Ne yapıyor bu adam?
Burası baba.
Evet hatırladım kızım. Siz burada bekleyin. Ben bir gidip konuşayım. Bakalım anlaşabilecek miyiz?
Şinasi, Emre'nin okula gelmesinde benim bir suçum yok biliyorsun. Ben sadece Aslı'ya yardım etmek istemiştim.
Biliyorum, kendini suçlama. Hem merak etme, Aslı ile ilgileniyorum.
Biliyorum. Rüya söyledi. Babam ne yapmaya çalışıyor gerçekten anlayamıyorum.
Ben de anlamadım ama okulla ilgili herhalde.
Şinasi, şu sıralar babamla aranızdan su sızmıyor. Yani bana biraz da garip geldi açıkçası. Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne gibi?
Ne bileyim benden gizlediğin bir şey filan.
Senden gizlediğim ne olabilir? Belki de son dönemde baban çevrende güvenebileceğin insanlar arıyordur.
Sen buna inanıyor musun?
Ben seninle ilgili hiçbir şeye inanmakta zorlanmıyorum.
İyi ki bu dükkana gelmişiz. Bize yardımcı olacaklar. Şinasi oğlum artık bundan sonra senin yardımına ihtiyacım var. Hadi gelin bakalım. Azalıyor. Ya evin içinde büyüyorlar ya da işte böyle sokak aralarında. Tabii ailelerin durumu da iyi olmayınca. İki gündür mahallemizin çocuklarıyla konuşuyorum. Hepsi zehir gibiler maşallah. Akıllılar. Akıllılar ama yol yordam gösteren olmayınca. Belki bu sorunu tümden çözemeyiz ama mahallemizin çocuklarına yardımcı olabiliriz diye düşündüm. Şinasi oğlum okulun kapılarını çocuklara açarsın değil mi?
Elbette Faiz amca, seve seve. Biz bu okulu bu çocuklar için açtık. Bir program çıkarırız. Neriman da yardımcı olur. En kısa zamanda bir koro bile hazırlarız.
İşte ben de bunu duymak istiyordum Şinasi.
Babacığım, böyle düşünmen beni çok mutlu etti. Senin kızın olmaktan gurur duyuyorum.